Abi ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Evi gezmeyeceğiz mi?
Valla balkon çok keyifli değil mi ya? Ev gezmeye gerek var mı?
Ben kalkmak istemiyorum şu an.
Değil mi?
Manzara.
Ama arkadaşlar izlesinler, evi bir görsünler. Hadi bir turlayalım.
Kalkamıyorum.
Kalk ya. Sonra otururuz. Videodan sonra saygılar, tanıtıcı kaydındasınız. Yine güzel, enfes bir evdeyiz. Gel abi. Balkon baksana hangar gibi. Dev gibi değil mi?
Gerçekten öyle.
Burada bebelerinle maç yapabilirsin.
Salona gerek yok.
Gel abi. Balkona ev yapmışlar zaten. Bak bak, mutfağa bak. İki tarafı tezgah. Fırın burada. Tamam mı? Ankara sesi de var. Şunun zayıflığına baksana Yusuf.
Çok güzel.
Seçmiş, adam seçmiş. Müteahhit abimize helal olsun anlayışı var, doğru mu?
Doğru.
Duvar kağıdı, spotlar falan. Buranın oval olması bile çok güzel bence. Gel abi. Bu ev gez gez bitmiyor. O yüzden biraz video uzun olabilir. Kusura bakmayın. Salondayız. 25 metrekare salon var. Devam edelim. Yusuf.
Efendim?
15 yere bak. Güzel, çok şık, çok. Alaturka. Aa, buraya bak, çamaşır şeyi koymuş. Dolabını da yapmış. Müteahhit burada uçmuş ya. Kaç oda oldu? 1, 2, 3, 4 artı, pardon.
Salonla beraber 5.
Ha, oha ya, burada hamam var abi. Gel gel. Oğlum şurada şöyle. İçinde su var lan. <laughs> Denemişler galiba. Of, bakır tas bile var. Antep'in hamamları.
Maşrapa değil mi o?
Maşrapa bu muydu?
Nasıl?
Evet, güzel. Gömme klozet. Banyoda. Bence yatak odasında da bir sürpriz var. Bu ne abi ya? Vallahi var ya, kafayı yedim ya. Bak bak, giyim odana bak, gelsene.
Ayna koyması çok iyi olmuş.
Adam buraya çekmece falan böyle raf var. Depolama alanı müthiş abi. Hiç yani bir bahanesi yok ya. Şöyle kapatalım, kapıyı çarpmasın. Güzel. Burada da ebeveyn banyosunda da burada benim çapa oldu. <laughs> Ebeveyn banyosunda depolama alanları koymuş. Harika, muazzam. Odası da geniş. 4+1 bir konuttaydık. Yenikent'te, Menderes Mahallesi'nde. Doğru mu?
Bu dairenin bir de kileri var.
Kileri var. Dışarıda değil mi?
Bağımsız kiler.
Gel abi oraya bakalım, orada vedalaşalım. Gel abi.
Kaç metrekare burası net olarak?
Burası kaç? 145'i rahat vardır.
Rahat vardır. Balkon sadece 26 metrekare.
Abi bu nedir ya? Bakın dairenin, konutun dışarısında ayrıyeten bir kileri var. Her buradan girdiğin zaman zaten burada bütün Bore'nin motivasyonu yerine gelir. Arkadaşlar detaylar için arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.